Herkese merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sıcak çikolata yapıyoruz arkadaşlar. Tabii ki bizim sıcak çikolatamız yine birazcık farklı olacak. Nane aromalı bizimki. Bu Aralık ayında böyle farklı sıcak çikolatalar denemeyi çok istiyorum. Size malzemelerimizi söyleyeyim ve başlayalım. Ben light süt kullanıyorum. Siz hangi sütleri tercih ediyorsunuz? Ya da denememi istediğiniz bir süt var mı? İşte badem sütünü merak ediyor musunuz? Soya sütü falan. Bu konularda da merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Sizler için alıp deneyip yorumlayalım. Onun haricinde çikolatalarımız var. Şöyle göstereyim. Ben damla çikolata kullandım. Ama sizin evinizde çikolata sosu varsa sütünüzün içine çikolata sosu da ekleyebilirsiniz. Ya da ne bileyim kare çikolatalarınız vardır. Onları kesip ekleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben birazcık içine tarçın ve zencefil tozları da ekleyeceğim arkadaşlar. Belirtmiş olduğum gibi nane yağımız var. Bu arada nane yağı kullanacağım ben ama yine siz isterseniz içine nane şurubu kullanabilirsiniz eğer elinizde varsa. Nane reçeliniz varsa onun suyunu kullanabilirsiniz. Yine bunların hiçbirisi yoksa nane likörü de kullanabilirsiniz. Gerçekten nane likörüyle de çok güzel oluyor. Tavsiye ediyorum. Deneyin eğer elinizde varsa. Birazcık şeker ekleyeceğiz. Ben çok şeker kullanmıyorum biliyorsunuz. O yüzden aslında bana çikolatanınki yeterli ama bir miktar ekleyeceğim. Siz kendi damak zevkinize göre şeker eklemesi yapabilirsiniz veya bal ekleyebilirsiniz. Üstünü süslemek için marshmallowlarım ve baston şekerlerim var. Bu baston şekerleri de havan yardımıyla kırdım, dövdüm arkadaşlar. Böyle toz haline geldi. Biraz küçük parçalara ayırdım onları. Şimdi sütümüzü ısıtma aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sütümüz ısındı. Tekrar söylüyorum içine neler koyduk. Sütümüzü koyduk, çikolatalarımızı birlikte karıştırıp ısıttık. Ben birazcık tarçın, çok böyle çok çok az da biraz zencefil koydum. Nane yağımızı ekledim. Siz dediğim gibi ne isterseniz nane ile ilgili onu ekleyebilirsiniz. Ve bardağımı alıyorum. Bu arada diğer bardak bana çok büyüktü. O yüzden ben birazcık daha küçük bir bardak tercih ettim. Şöyle sütümüzü. Evet. Harika kokuyor. Evet. Şimdi en tatlı kısım marshmallowları üstüne yolluyoruz arkadaşlar.
Marshmallow sevmiyorsanız marshmallow koymak zorunda değilsiniz. Ne isterseniz onu ekleyin. Baston şekerlerimiz var. Dediğim gibi kırmıştık. Şöyle üstüne bu parçalarımızı ekliyoruz. Evet, bu da harika oldu. İsterseniz bir iki parça da şöyle çikolata atabilirsiniz üstüne. Evet. Afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz. Eğer denerseniz lütfen yorumlarda benimle paylaşın nasıl oldu, beğendiniz mi? Sizce içinde ne olsaydı, ne olmasaydı? Lütfen bunları bana yorumlarda yazın. Görüşürüz.